Bir dünya var ki gözlerinin içinde, kaybolup gidiyorum her bakışımda. Şeker pembesi bulutlar üzerinde, uçup gidiyorum her kayboluşumda. Kısılıyor ya hani sen güldükçe, içinden ışık huzmesi belirir ya hani, sonsuzluğa açılan bir kapı gibi, alıp götürüyor beni sana doğru. Tüm dünyam oluyor gözlerin. Hem acım, hem neşem, her şeyim. Nefes alabileceğim tek yerim. Gözlerinde kaybolduğum dünya benim. Ruhun en yakın olduğu yermiş gözler. Senin gözlerinde benim dünyam var. Yalnız bana ait, yalnız benim gezindiğim. Gözlerinde seyrettiğim dünya benim. Hüznüm, sevincim, sevgilim benim. Baharım, hazanım, nefesim benim. Bir bakışın, bir gülüşün, süzülen ışık. Gözlerindeki dünya benim.